1976 yılında kurulan ESEN Plastik, 50. kuruluş yılını kutlamaya hazırlanmaktadır. Kuruluşundan günümüze kadar ülkemizin ihtiyaçları doğrultusunda üretim yapan firmamız, bahçe hortumları üretimiyle başlayıp, zirai sulama sektörüne, inşaat altyapı ve üst yapı ürünlerine, PVC kapı ve pencere üretimine kadar çok geniş bir ürün yelpazesinde varlığını sürdürmüştür. Organize yapısıyla dünya şirketi olma yolunda emin adımlarla ilerleyen ESEN Plastik, üretim ve diğer tüm faaliyetlerini İzmir Menemen Plastik Organize Sanayi Bölgesi'ndeki 80.000 metrekarelik ve Adana'daki 50.000 metrekarelik alan üzerine kurulu son teknolojiyle donatılmış tesislerinde sürdürmektedir. Altyapınızda Esen Kalın sloganıyla altyapı sistem çözümleri konusunda uzmanlaşmış olan ESEN Plastik Anonim Şirketi, yüksek üretim ve tasarım kapasitesi sayesinde geniş ürün yelpazesine her gün yeni ürünler ekleyerek sektördeki etki alanını genişletmektedir. ESEN Plastik, üretimde kullandığı ileri teknolojisi ve Ar-Ge'ye verdiği önemle, gerek yurt içinde gerekse yurt dışında ülkemizin gururu olmuştur. Ulusal kalite hareketi içerisindeki gurur verici konumu ve tüm çalışmalarıyla, koşulsuz müşteri memnuniyetini hedeflemekte ve dünya şirketi olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. ESEN Plastik Anonim Şirketi, 2009 yılında Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi'nde son teknoloji ile donatılan fabrikasında 4000 mm çapa kadar CTP boru üretimine de başlamıştır. Altyapı sektöründe güvenilen ve tercih edilen bir marka olan ESEN Plastik, bu yatırımıyla birlikte 4 mm çaptan 4000 mm çapa kadar boru üreten dünyada tek kuruluş konumuna gelmiştir. Toprak altı ve üstünde kullanılabilen CTP borular, içme suyu hatları ve dağıtımında, yağmur suyu deşarj hatlarında, basınçlı veya basınçsız atık su ve kanalizasyon hatlarında, deniz suyu alım ve deşarj hatlarında, petrol ve kimyasal madde hatlarında, elektrik santral doldurma ve deşarj hatlarında güvenle kullanılmaktadır. Plastik boru sektörüne getirdiği yenilikçi yaklaşımlarla, gelişimin önünü açan ESEN Plastik, Türk Akreditasyon Kurulu TÜRKAK tarafından onaylanan akreditasyon belgesiyle, kendi bünyesinde akredite deney hizmetleri vermek üzere yeni laboratuvarlarını hayata geçirmiştir. Ürünlerinin dünya standartlarına uygunluğunu akredite raporlarla belgeleyen ESEN Plastik, müşterilerine güvenilir ürünler sunmaktadır. ESEN Plastik, yüksek üretim ve tasarım kapasitesi sayesinde geniş ürün yelpazesine her gün yeni ürünler ekleyerek sektördeki etki alanını genişletmektedir.
Bu grupta CTP boru ve ek parçaları, koruge boru ve ek parçaları, HDPE sarmal boru ve ek parçaları, HDPE 100 basınçlı şebeke boruları ve ek parçaları, HDPE 80 doğalgaz boruları, IP32 borular, PVC liner ve fiber optik kablo muhafaza ve data boruları bulunmaktadır. Sürdürülebilir kalkınma için yenilenebilir enerjinin önemini bilen ESEN Plastik, tamamlandığı 4 megawattlık güneş panelleri yatırımıyla verimliliğini artırmakta ve aynı zamanda karbon ayak izini küçültmektedir. Çevreye duyarlı üretim yaparak atık oluşumunu azaltmak, tehlikeli kimyasal kullanmamak ve enerji israfından kaçınmak felsefesiyle hareket eden ESEN Plastik, enerji verimliliği için ilave güneş paneli yatırımları ve ISO 50001 enerji yönetim sistemi belgelendirmesiyle çalışmalarını sürdürmektedir. ESEN Plastik, ülkemizde ve dünyada güvenilirliğini kanıtlamış bir marka olarak bugün mavi ve beyaz yaka olmak üzere 600 çalışanıyla Türkiye genelinde 20.000 kişiye istihdam yaratmaktadır. İzmir Merkez Satış ekibine ek olarak Ankara'da bulunan bölge ofisiyle hem ihracat hem de iç piyasadaki satışını güçlendirmektedir. Yurt içi ve yurt dışı pazarda ülkemizi başarıyla temsil eden ESEN Plastik, yatırımlarını kesintisiz olarak sürdürmekte ve toplam kalite esasına dayalı nitelikli ürünlerini tüm dünya pazarlarına gururla sunmaya devam etmektedir. Müşteri memnuniyetini her zaman öncelik olarak gören ESEN Plastik, güvenilir, kaliteli ve çevreye duyarlı ürünleriyle müşterilerinin ihtiyaçlarını karşılamayı amaçlamaktadır. Üretimde kullandığı ileri teknolojileri ve uzman kadrosuyla ESEN Plastik, dünya çapında tanınan bir marka olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. ESEN Plastik, 50 yılı aşkın süredir ülke ekonomisine değer katmakta, sektöründe öncü bir konumda bulunmaktadır. Projeleriyle sektöründe örnek gösterilen ESEN Plastik, uzak ülkelere hizmet vermek için çeşitli lojistik alternatiflerini değerlendirebilen bir kuruluştur. Söz verdiği kalite standartlarını her zaman koruyarak müşterilerinin güvenini kazanmaktadır. Kurumsal değerlerine bağlı kalarak ülke ekonomisine katkıda bulunan ESEN Plastik, gelecekte de büyüme ve başarı yolunda ilerleyecektir.